Merhaba, bugün sizinle birlikte bu file görünümlü örneği örmek istiyorum. Bu file görünümlü örneği nerede kullanabiliriz? Eğer kışlık ipliklerle örerseniz bu şekilde kazaklar örebilirsiniz. Burada bu kazağın nasıl üstümde nasıl durduğunu burada gösteriyorum. Eğer ki kalın iple örersiniz dediğim gibi o zaman kışlık bir kazağınız olur. Eğer ki ince bir iplik ile veya pamuklu iplik ile örerseniz o zaman daha baharlık veya yazlık bir bluz veya kazak ortaya çıkarabilirsiniz. Bu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Bu şekilde file görünümlü, gerçekten file gibi oldukça esnek ve puf puf bir örnek oluyor. Ayrıca bu kazak için kullandığım ipliğin ismini ve içeriğini bu tarafa bırakıyorum. Bu iplik aslında bobin bir iplik. Şu şekilde göstermek istiyorum. İtalyan bir bobin ipliktir. 100 gramında 700 metresi var. Ben bu ipliği iki kat yaparak kullandım ve bu şekilde 4,5 milimetre olan misinalı şişlerimi kullandım. Bu iplik ile bu kazağa tam 300 gram iplik gitti. Bu kazak aslında medium M beden için ördüm. Bu ipliği siz de kullanmak isterseniz bizim internet mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Linkini aşağıya açıklama kısmında bırakacağım. Tıklayıp istediğiniz gramajda satın alabilirsiniz ipliğinizi. Şimdi isterseniz örneğimize geçelim. Şimdi ipimi alıyorum, şişlerimi alıyorum. Dediğim gibi 4,5 mm şişlerimi aldım. İpimi iki kat yaptım. Ve şimdi şu şekilde ilk ilmeğimi bu şekilde sıkarak oluşturuyorum. Bir olarak sayıyorum bunu. Aslında bu file örnek sadece 3 ilmekten oluşuyor. 3 ilmekten oluştuğu için 3 ve 3'ün katlarını oluşturmamız gerekiyor. Bu örneği örerken ben birinci ve sonuncu ilmeğimi raporuma dahil etmiyorum. İlk ilmekten sonra ve son ilmekten önceki, yani tam ortada kalan ilmeklerim rapor ilmeklerim olacak. Bu yüzden 3'ün katları olduğuna göre ben şimdi sadece 27 tane daha ilmek ekleyeceğim. Klasik yöntemle ilmekleri şişime geçiriyorum bu şekilde. Şimdi birinci ilmekten sonra 27 tane daha ilmek geçirdim ve son bir tane daha simetriyi bozmamak için bir tane daha ilmeğe ihtiyacım var. Yani şu anda örneğim için toplam 29 tane ilmek geçirdim şişime. Dediğim gibi birinci ve sonuncu ilmeklerim rapora dahil değiller. Rapor oluşturmaya başlamadan önce benim bir sıra Tüm ilmeklerimi ters olarak örmem gerekiyor. İlkini örmeden çıkarttım. Diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Ön tarafta artık raporumuza başlayalım. Bütün ilmeklerimi ters olarak sıranın sonuna kadar örerek ilerlemeye devam ediyorum. Sonuncu ilmeğime geldim. Sonuncu ilmeğim aynı şekilde ters olarak ördüm. Şimdi ise raporun birinci sırasına başlıyoruz. Rapor tam olarak 4 sıradan oluşuyor. Birlikte birinci sırayı örmeye başlayalım. İlk ilmeğim rapora bağlı değil ve son ilmeğim rapora bağlı değil. Bu yüzden ilk ilmeğimi örmeden çıkarttım. Şimdi ise bakın benim ilmeklerim yatış şekli bu arkada kalan ilmeğimin duvarı sanki biraz daha çıkık. Bu yüzden bu ikisini birlikte girdiğim zaman iki ilmeği birden örüyorum. Ve bu ilmeklerim bakın şu şekilde sola bakmış oluyorlar. Bakın şu şekilde kesme işlemi yaptım ve sola baktırmış oldum ilmeklerimi. Şimdi bir tane sola, sonrakini sağa bakacak şekilde örmem gerekiyor. O yüzden örmeden çıkarttım. Şu şekilde girip onu çevirdim. Ve şimdi bakın ördüğüm ilmeğin hemen altındaki bu ilmeği çıkarıp buna asıyorum. Ve ön kenarlarından onları birlikte ördüğüm zaman bakın ilmeğim şu şekilde sağa bakmış oldu. Bu sefer bir tane dolama yapmam gerekiyor. Ve raporum bitti. 3 tane ilmekten oluşuyor. Dediğim gibi sağa baktırmak için bir tane ilmeğimi alttan çıkararak onları birlikte ördüm. Bir tane dolama yaptım bu şekilde ve yeniden raporuma başlıyorum. 2 tane sola bakacak şekilde azaltma yaptım. Sağa bakacak şekilde öncelikle bu ilmeğimi ters çevirdim. Ve hemen az önce birlikte ördüğüm bu ilmeğin birini sol şişime tekrar astım ve bunları birlikte örüyorum. Şu şekilde ilmeklerimi sağa baktırmış oldum. Biri sola, biri sağa ve tekrar dolama. Yeniden sola bakacak şekilde ikisini birlikte örüyorum. Sağa bakması için öncelikle bunu çeviriyorum. Hemen buradaki ilmeği sol şişime asıyorum. Bakın iplik öne geldiyse onu arkaya alalım. Ve bu ikisini birlikte ön kenarlarından örelim.
Ve bir dolama. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerlemeye devam ediyorum. İlk sola bakacak şekilde ikisini arka kenardan örüp bunu çeviriyorum. Buradan bir tane daha çıkarıp ön kenarlarından örüyorum. Bir tane dolama. Dediğim gibi bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerlemeye devam ediyorum. Şimdi bir dolama yaptım ve son 3 tane ilmeğim kaldı. Yani aslında 4 tane, fakat dediğim gibi bu ilk ve sonuncu ilmeği rapora dahil etmiyorum. Bu yüzden ikisini birlikte sola bakacak şekilde ördüm. Bu ilmeği sağa bakacak şekilde örmem gerekiyor. Burayı kaldırıyorum, asıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Ve bir tane daha dolama yapıyorum. Son dolamamı yaptım. Ve sonuncu ilmeğimi ters olarak ördüm. Birinci sıram bu şekilde bitmiş oldu. İkinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada tüm ilmeklerim ters olacaklar. Fakat ilkini yine örmeden çıkartıyorum. Sonraki dolamalarım bile hepsi bu şekilde ters olacaklar. Tüm ilmeklerimi dediğim gibi ters olarak bitiriyorum ikinci sıramı. İkinci sıranın sonuncu ilmeğine geldim. Onu da ters ördüm. Ve üçüncü sıraya geçiyorum. Burada dikkat etmem gerekenler boşlukları yani bu ajurlu boşlukları sürekli çapraz şeklinde oluşturmam gerekiyor. Buradaysa bunların tam ortasında olacak. Bakın buradaysa ikisi demek ki tam ortasında olacak. Şimdi bu üçüncü sırayı beraber yapalım. Yine ilkini örmeden çıkarttım. Bakın buradan çözebiliriz işi. Burada delik var, burada yok, fakat tam ortasında burasında bir boşluğun oluşması, bir ajurlu boşluğun oluşması gerekiyor. Bu yüzden üçüncü sıraya başlarken ilkini örmeden çıkarttım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm ve hemen bir dolama yaptım. Ve raporuma yeniden başlıyorum. İkisini birlikte sola bakacak şekilde, sonrakini sağa bakacak şekilde çevirip buradan bir tane daha bu tarafa asıyorum. Ve ikisini birlikte ön kenarlarından ördüm.
Bir dolama yaptım. Bakın bu dolama dediğim yere denk geliyor tam. Bu iki boşluğun tam ortasına bir dolama yaptım. Ve rapora yeniden başlıyorum. İkisi birlikte sola bakacak şekilde bunu sağa çevirdim. Ve buradan bir tane ilmeği bunun üstüne astım. Birlikte sağa bakacak şekilde ördüm. Bir dolama, bakın tam ortasına gelecek dolama. İkisini birlikte sola bakacak şekilde ördüm. Sağa bakması için çevirdim. Bir fazla ilmek astım ve sağa bakmaları için ikisini beraber ön duvarlarından ördüm. Bu şekilde dolamamı yapmayı unutmadan sıranın sonuna kadar ilerlemeye devam ediyorum. Üçüncü sıranın sonuna geldim. Bakın burada dikkat etmem gereken kısım var. Raporum burada bitti. En son sağa bakacak şekilde ilmeklerimi kestim. Dolama yapıyorum ve bu sonuncu ilmeği saymıyorum. Fakat burada iki tane daha ilmeğim var. Rapor gereği onları ikisini birlikte örüyorum sola bakacak şekilde ve raporumu devam ettiremiyorum. Bu yüzden sonuncu ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu rapora bağlı olmayan ilmeğimdi zaten. Ve bu şekilde dördüncü sırama geçiyorum. Dördüncü sırada tüm ilmeklerim yine ters. İlk ilmeğimi örmeden çıkarttım. Diğer tüm ilmeklerim ters olarak örüyorum. Dolamalarım aynı şekilde ters olacaklar. Sıranın sonuna kadar dördüncü sıramı bu şekilde hepsini ters örerek tamamlıyorum. Dördüncü sıramın sonuncu ilmeği kaldı. Sonuncu ilmeğimi ters ördüm ve raporumu tamamladım. Yeniden bakın bu şekilde çapraz şekilde oluşuyor boşluklarımız. Ve yeniden birinci sıradan başlayarak sol sağ yaptık ve dolama, sol sağ ve dolama. En son sol sağ ve dolama yaptık. Sola bakacak şekilde, sağa bakacak şekilde ve dolama yaparak bitirdik. Üçüncü sırayı sadece sola bakacak şekilde ilmeklerimizi kestik ve burada bir dolama yok. Bu şekilde raporumuzun tüm ilmeklerini korumaya devam ediyoruz. Yani sağa veya sola herhangi arttırma veya azalma olmayacak ilmeklerimizde.
Ve bu şekilde bakın ilerlemeye devam edeceğiz. Siz tabii ki size uygun olan ilmek sayılarınızla birlikte örmeye başlayacaksınız. Ve bu şekilde güzel bir örneğiniz olmuş olacak. Umarım sizin için de faydalı ve güzel bir video olmuştur. Bu örneği kullanarak bu kazağımı nasıl ördüğümü öğrenmek istiyorsanız mutlaka yorum kısmına bana yazabilirsiniz. Bu şekilde yeni videolarda, yeni projelerde yeniden görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.